De benden dolayı best olamam umarım.
<laughs> 4 adam vurdun lan bütün oyun.
<laughs> Daha ne istiyorsun oğlum? Çok ayak altında dolanmamışım işte. <laughs>
Hani 10 tane bari vur, 10 10.
Bakalım silahta bir şey açılmış mı moruk? Bu beni böyle çok şey yapıyor.
Açılmıştır.
Ama harbiden kanka çok sekiyor. Öbürü sekmiyor bu kadar.
İşte o, ama sen ona dediğim ayarları yaptın değil mi?
Yaptım. Bu kadar sekmiyor ama bu sekiyor.
Yani işte, he işte buna da yapacaksın işte. Şimdi biraz oyna ki açılsın kanki.
Şeyler geldi ya. 1.5x'i mi alsam yoksa Vizierung'u mu alsam? Vizierung'u alsak daha mı iyi lan yoksa şey mi alsak? Yakınlaştırıcıyı mı alsak?
Kanka
3.5 çok ya, 1.5 iyi.
çok da şey alma, yakın alma. Yakın mesafede iyi vuramazsın onu.
Aynen 1.5 iyi, 1.5 yeter.
Drift çekiyorum la. İyi mi?
Helal olsun. M277 de açılmış.
O ne lan?
O nasıl bir silah lan?
Araba markası mı?
Şey de iyi ama. PV5A3 diyor.
O da güzel, evet.
Onun da şeyi iyi. Oo, oğlum o iyiymiş lan Ömür. Ben onu aldım. Onun şeyi daha iyi. Silah hani adam vurma işi daha güzel.
Oğlum beni biri bir yerden vurdu ama nereden vurdu anlamadım lan.
Hayat var. Hayat, hayat.
Ne göre C'yi alıyordum ha.
Oğlum hiç sekmiyor lan bu.
Hangisi?
Tamam abi. O dediğim MP bilmem ne var ya.
He he. Ama
Hiç sekmiyor.
şey değil ya biraz.
Güçlü mü değil yani?
Oynamaya bağlı. Hızlı oynarsan, hızlı oyuncuysan okey. Ama değilsen şey gibi düşün abi biraz.
Hızlıyız. Hızlıyız birader. Oğlum sen bana diyorsun, adam beni vuruyor ya. Ben takım arkadaşıyım adamın ya.
Ayıp.
Neredesin Ömür?
C'deyim.
Allah Allah. Ha gel. Moruk en az 5 adam vuracağım.
Oğlum.
En az.
Hı? <laughs> Hayır.
Heh.
Hani <clears throat> 5 nedir kardeş?
Yukarı çıkamıyorum. Ha çıkıyorum.
Oğlum.
Ya hocam bizi vurdular. Panzer 100 metreden bize nasıl vurdu moruk?
C'ye geldiler Şahin.
Ben de C'ye geldim de sen neredesin?
Ben şimdi D'ye geldim, öldüm orada. <clears throat>
Sonra?
Sonra
Gerüst'te ne işin var moruk?
öyle olmuş yani. İşler güçler. Sen burada niye ateş etmen <laughs> lazım? Yani bildiğin yerler senin buralar.
Evet.
Ona adam ölmedi lan.
Oğlum o kadar ateş ettim hiçbiri ölmedi lan.
He he. Ölmez moruk. Elin gavuru ölmüyor.
Munisyonum bitti, adam vuramadım. <laughs> Moruk yemin ederim bütün şarjörü boşalttım, adam vuramadım.
Dur lan dur, basma.
Beni kaldır.
Basma.
Kaldır kaldır.
Nerede lan seni vuran adam?
Gelme moruk, düşman var. Hemen orada düşman var gerüstün üstünde.
Oğlum. Vuramadım lan. Niye öyle oldu? Bir daha oradan da o. Bir daha oradan da o. Bak bizim adam orada. Do. Atla D'ye. Gel üste. Sıçtım o zaman.
O gerüstteki aşağı atladı.
O.
Aha öldü.
Öldürdüm ki. Oha. Geri üstü kırdılar. Allah belanı vermesin.
Kaldırın lan.
Neredesin oğlum sen?
Yukarıda çatıda da adam var burada kaldırabilecek de kaldıracak mı? Kaldırıyor. Tam var ya senin daşaklarını kırdılar. Atlıyorum moruk aşağı.
Atla da. <laughs> Salak herif. <laughs> Irmağa gidiyorum. Ona ne yapıyorsun lan burada? Irma. Şahin neye yük amma her yeri biz aldık. Geber. C'yi alıyoruz. E, O, E şu an ne kalabalıktır var ya. Abo.
Şurada binada adam var.
Ananı yerdeymiş. Hı. Nerede ama hangi bina mor? 10 tane bina var burada.
Gitti işaretledim moruk.
He onu görmüyorum.
İşaretlediğim yerlere bak.
Görmüyorum oğlum onu. Dur geliyorum senden. Ölme Şahin.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Geliyorum.
Ölmedim ama vurdum.
<laughs> Ölmedim ama vurdum. O nasıl oluyor lan?
Evet.
<laughs>
Ölme dedin, ölmedik moruk.
Adamsın lan. Ben E'ye gidiyorum. Ananı bacını. Sniper var oğlum.
Nerede?
Orada sağdaki evde. Sen neredesin ki? Ha orada bir yerde lan. Oralardan bir yerden vurdular beni de.
Gördüm, gördüm. Gördüm. Pipisini çıkardığı an vuracağım onu. Gördüm onu.
Şahin abo ben ölüyorum.
Şahin gelme gelme. Geliyorlar, sana doğru geliyorlar.
Oo, orada gördüm. Sniper var.
Tank vurdu beni ya.
Hocam bir şeyler patlıyor.
İyi, D'yi geri aldık. Burada çok sniper atıyorlar ya.
Bina çok. Oo, tank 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 tank.
İlla sniper mı oynayayım moruk?
Tank çok var moruk.
Oyna de oynayayım.
Oyna oyna.
Ah. Nerede lan onlar?
Tank var yine ya. Her yerde tank var ya.
Tank var.
Oyun bizde ama.
Şu bir.
Evet, adam karşımdayım. Hayat.
Allah seni beynimi yardı adam. Kardeşim beni kaldırır mısın? Teşekkür ediyorum. Büyük adamsın.
Ya ben burada ne yapacağım? Tam indiğim yerde adamlar varmış. Ha, öldüm.
Kanka. Kanka beni nereden vuruyor lan bu?
Çok, çok değişik yerlerden vuruyorlar. Beni de çok değişik yerlerden vuruyorlar.
Ben buradan çıkayım. Şöyle bir de bu taraftan bakayım.
Yedim onu.
Nasıl ya?
Vurdum.
Oğlum. Adam aşağıdan gelmiş lan. Bro. Under under. <laughs> İngilizce de yok ama. Neyse ben öbür silahımı alayım ya. Lanet olsun, bununla uğraşamam. Şahin neredesin la?
Burada da hiçbir şeyimiz yok ki başlayacak ya. B'den başlayacağım lan.
Gel gel he B. B'den B'yi alıyorlar zaten.
Alles klar, holen wir uns das Ziel.
Aldım onu.
Biri var. Bence.
Biri vardı çoktan. İzi kaldı kalpte.
Lan bizim adammış amına.
Ben D'ye doğru gidiyorum. Ya arkadan ölüyorum ya, en nefret ettiğim ya. Şahin arkanda hemen yukarıdaki çatıda. Bak arkanda yukarıda. Ha orada. Beni kaldır kanki, adamsın. Senin baban sıkıye miydi la?
Sen de sağa sola sıkıyor. <laughs>
<laughs> E biz yeniyoruz.
Tabii yeniyoruz lan, ne sandın ha?
Tank var moruk ya.
Evet. Evet.
Ya bu sniperlar beni deli ediyor moruk ya. Hiçbir şey yapamıyorum. Ben B'deyim. B'yi alıyorlar.
Yukarıda.
Şerefsiz bana pompalı attı. İpne pompalı kullanıyormuş. Böyle şey tuhaf değil mi? Adamların nerede olduğu belli değil.
Evet. Yani bir oraya bakarken öbür yerden vuruluyor amına koyayım.
Beynim yandı ama.
<laughs> Nereye gidiyor Şahin?
Gidemiyorum ki.
Bizim yol oraya kadar Şahin. Tank var. Ya oyun şeye döndü biraz. Sniper'lığa döndü anası.
Orada bir tane var. Yerde yerde yerde. Solunda. Heh.
Niye göremiyorum lan ben? Ben o adam da göremiyorum abi. Bir tuhaf oldum.
Tamam tamam, onu aldılar.
Bu el bir tuhaflık var.
Güzel.
Oy, headshot attım ölmedi. O neydi oğlum? Oy.
Nerede lan o?
Çok tehlikeli moruk. Dur.
Vurdu beni lan.
Tank var.
Yerdeyim ha.
Geliyorum. Ölmezsem. Ölür müyüm?
Tamam tamam, bir şey olmaz gel.
Ya yok ya, çok ince duruyor adam. O nasıl oldu şimdi moruk? <laughs> Şahin onu da ne yapıyorsun oğlum?
Adam da vuramadım. Bu kadar ateş. Nereden ateş ediyorsun oğlum ya?
Çok kötü moruk, çok. O kadar adam var. E'de sniper geldi beni vurdu moruk.
Ya adam 50 metreden beni vuruyor ama abi.
Ben sniper oynayacağım. Vurabildiğim kadar vuracağım ya.
Ben de sniper alıyorum. Siz şimdi bittiniz oğlum.
Hı. Uğraşamayacağım kanka. Al şu bir.
En iyi sniper silahımı çıkarın çabuk.
Geber. Oraya yatmayla şov olmuyor.
Hı, onu da aldım. Hı, onu da aldım. Hı, sen de geber. İlla sniper mı oynayalım?
200 metre
Oha moruk. Beni kaldıracak bir delikanlı, bir yiğit, bir... Kardeşim teşekkür ederim sen diyor. Nasıl ya? Oy 229 metre. <laughs> Kanka adamları indiriyorum diyorum anlamıyorsun. Oy arkadan vurdular. Şahin kardeş beni kaldırır mısın? <laughs> Teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun oğlum, gelsene.
Neredesin lan?
<laughs> Buradayım oğlum. <laughs> Gidiyor bir de kaçıyor ya. Aa bu adam sağlam la. Sıhhiyemiz de burada.
He, aa beni vurdular, kaldır.
O kaldırıyor. Şahin beni kaldırın. <laughs> Bizim takım hiçbir işe yaramıyor ha. Güldürme adam.
Amına koyayım.
Güldürme adam vuramıyorum, güldürme. <laughs> Elim titriyor, güldürme.
Amına koyayım. Onu öldüm kaldır, onu öldüm kaldır. Lan kaçın siktir git.
Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs> Elim titriyor moruk, gülmekten oynayamıyorum ki. <laughs> Beni kaldırın la. <laughs> Nereden?
Ben atladım moruk, siktir et seni, kim kaldırırsa kaldırsın.
Ama yeminliyim moruk. Ya sağdan vuruyor ya. Bu sağdaki niye vurmuyor bu adam?
Bak sağcılık solculuk buraya da sıçtı.
<laughs>
Aa adam vurdu. Vurun amına koyayım.
Biz ne ara yendik lan? Oy lan lan sniper oynasaymışız çok adam alırmışız. Ama komikti ya. <laughs> Hadi ben kaçıyorum.
<laughs>
Nargile margile hazırlayacağım hadi.
Nereye gidiyorsun lan?
Nargile hazırlayacağım oğlum, maç başı.
İyi Ömür, kendine aşağı.
İyi hadi çao.
Hadi görüşürüz kanki.
Ha.